Yaşlanmak, yaşamın doğal ve kaçınılmaz bir parçasıdır. Bu süreç içinde bedenimizde ve zihnimizde pek çok değişiklik meydana gelir. Bu değişiklikler bazen zorlu olabilirken, aynı zamanda büyüme ve olgunlaşma fırsatları da sunar. Fiziksel olarak bedenimizde oluşan değişiklikler elbette ki önemlidir. Ancak duygusal ve zihinsel olgunlaşma, ilişkilerimizi derinleştirir. Bu da cinsel yaşamımızın kalitesini artırabilir. Seks hayatı, yaş ilerledikçe evrilen ve üzerinde çalışılması gereken bir alan olabilir. Bu süreci bilinçli bir şekilde yönetmek, hem bireysel hem de çift olarak sağlığımız ve mutluluğumuz için büyük önem taşır. İlk olarak, yaş ilerledikçe bedenimizdeki değişikliklere daha fazla dikkat ederiz, metabolizma hızımız yavaşlar, kas kütlemiz azalır ve hormonal dengelerimiz değişir. Bu değişiklikler cinsel yaşamı etkileyebilir. Ancak bu durumun cinselliğin sona erdiği anlamına gelmediğini bilmek önemlidir. Aksine, bu süreçte cinselliği yeniden keşfetmek ve yeni yollar bulmak mümkündür. İletişim, bu keşif yolculuğunda en önemli araçlarımızdan biridir. Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşmak, ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi paylaşmak, cinsel yaşamınızı zenginleştirir. Böylece her iki taraf da memnuniyet duyar. Emosyonel bağ, yaşlaştıkça derinleşir ve bu da cinsel ilişkiye yansır. Gençlik döneminde belki daha çok fiziksel çekicilik ön plandayken, zamanla karşılıklı güven, saygı ve sevgi daha belirgin hale gelir. Bu duygusal derinlik, cinsel ilişkinin daha tatmin edici ve anlamlı olmasını sağlar. Partnerinizle olan bağınızın güçlenmesi, cinsel deneyimlerinizi de olumlu yönde etkiler. Bu bağ, cinsel yaşamınızda yeni ve daha derin deneyimler yaşamanıza olanak tanır. Yaşlandıkça, cinsel yaşamınızı sürdürmek için bazı adaptasyonlar yapmanız gerekebilir. Fiziksel rahatsızlıklar, hormonal değişiklikler veya enerji seviyelerindeki farklılıklar gibi faktörler, cinsel aktiviteyi etkileyebilir. Ancak bu zorluklar, cinsel yaşamınızı sonlandırmak yerine onu yeniden şekillendirme fırsatı sunar. Daha yavaş tempolu, daha fazla ön sevişme veya farklı cinsel pozisyonlar denemek, cinsel deneyiminizi zenginleştirebilir. Vücudunuzun değişen ihtiyaçlarına uyum sağlamak, cinsel yaşamınızı sürdürülebilir ve keyifli kılar. Sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek de cinsel sağlığınız için kritiktir. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku, genel sağlığınızı iyileştirir ve cinsel fonksiyonlarınızı destekler. Ayrıca, sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmak, cinsel yaşamınızı olumlu yönde etkiler. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin ile birleştiğinde, cinsel yaşamınızı daha aktif ve tatmin edici hale getirir. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte, cinselliğin yaşla birlikte evrimi de yeni boyutlar kazanmıştır.
Cinsel sağlık ürünleri, erzaklar ve çeşitli yardımcı araçlar, cinsel yaşamınızı desteklemek için kullanılabilir. Ayrıca, cinsel terapistler ve danışmanlar, yaşlanma sürecinde cinsel yaşamınızı iyileştirmek için profesyonel destek sunar. Bu tür kaynaklar, cinsel yaşamınızda karşılaştığınız zorlukları aşmanıza yardımcı olabilir ve yeni yollar keşfetmenizi sağlar. Böylece cinsel yaşamınızda monotonluk yerine yenilik ve heyecan hakim olabilir. Cinsel yaşamın yanı sıra, romantizm ve yakınlık da yaşlandıkça daha fazla önem kazanır. Küçük jestler, birlikte geçirilen kaliteli zaman ve karşılıklı anlayış, ilişkinizin sağlamlaşmasına katkıda bulunur. Bu duygusal yakınlık, cinsel ilişkinizi daha derin ve anlamlı kılar, partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek cinsel yaşamınızda da yeni ve daha tatmin edici deneyimler yaşamanızı sağlar. Bu süreçte, birlikte geçirilen anların değeri artar ve cinsel ilişkinin kalitesi, duygusal bağın gücüyle paralel olarak yükselir. Yaşlandıkça, cinselliğin sadece fiziksel bir eylem olmadığını, aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir bağ olduğunu daha iyi anlarsınız. Bu anlayış, cinsel ilişkiyi daha kapsamlı ve zengin bir deneyim haline getirir. Cinselliğin bu yönünü keşfetmek, yaşamınızın bu döneminde de tatmin edici ve keyifli bir cinsel yaşama sahip olmanızı sağlar. Duygusal ve ruhsal uyum, fiziksel yakınlık kadar önem kazanır. Bu da cinsel yaşamınızı daha derin ve anlamlı kılar. Son olarak, kendinizi ve bedeninizi kabul etmek, cinsel yaşamınızın kalitesi üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Yaşlanmanın getirdiği değişiklikleri kabullenmek ve kendinize karşı nazik olmak, cinsel yaşamınızı olumlu yönde etkiler. Kendinizi sevmek ve bedeninizi takdir etmek, cinsel özgüveninizi artırır ve partnerinizle olan ilişkinizi güçlendirir. Bu kabul ve sevgi, cinsel yaşamınızda kendinizi daha rahat hissetmenizi sağlar. Böylece daha tatmin edici ve keyifli deneyimler yaşayabilirsiniz. Yaşlandıkça seksin tadını çıkarmaya devam etmek, yaşam kalitenizi artırır ve duygusal sağlığınızı destekler. Bu süreç, kendinizi ve partnerinizi daha derinlemesine tanıma fırsatı sunar ve cinsel yaşamınızı daha anlamlı hale getirir. Yaşın ilerlemesi, cinselliğin sonu değil, aksine yeni bir başlangıçtır. Bu dönemi hem bireysel hem de çift olarak cinsel yaşamınızı geliştirmek için bir fırsat olarak görmek, hayatınıza daha fazla mutluluk ve tatmin katacaktır. Bu süreçte esneklik ve açıklık, cinsel yaşamınızın sürekliliği için anahtar rol oynar. Değişen ihtiyaçlara uyum sağlamak ve yeni deneyimlere açık olmak, cinsel yaşamınızı zenginleştirir ve yaşlanmanın getirdiği zorlukları aşmanıza yardımcı olur. Ayrıca, yaşlanma sürecinde cinsel sağlığınızı korumak için düzenli sağlık kontrolleri yaptırmak önemlidir.
Doktorunuzla cinsel yaşamınız hakkında açıkça konuşmak, olası sorunları erken aşamada tespit etmenizi ve gerekli tedbirleri almanızı sağlar. Bu, cinsel yaşamınızın kalitesini artırmak için önemli bir adımdır. Çünkü sağlık sorunları cinsel yaşamınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Ancak erken müdahale, bu sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Sosyal destek de bu süreçte önemli bir rol oynar. Arkadaşlarınız, aileniz veya destek grupları, yaşlanma sürecinde yaşadığınız duygusal ve fiziksel değişikliklerle başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Bu destek, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar ve cinsel yaşamınıza olumlu yansır. Sosyal bağlantılar, genel mutluluk ve memnuniyet düzeyinizi artırır. Bu da cinsel yaşamınızın kalitesine yansır. Yaşlanmanın getirdiği deneyim ve bilgelik, cinsel yaşamınızı daha bilinçli ve tatmin edici hale getirebilir. Geçmişteki deneyimlerinizden öğrendikleriniz, gelecekteki cinsel ilişkilerinizi daha sağlıklı ve mutlu kılar. Bu bilgelik, cinsel yaşamınızda daha derin bir anlayış ve tatmin sağlar. Çünkü artık sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarınızı da daha iyi anlıyorsunuz. Sonuç olarak, yaşlandıkça seksin tadını çıkarmaya devam etmek, yaşamın her döneminde olduğu gibi, bilinçli ve istekli bir çaba gerektirir. Bu süreçte, bedeninizde ve zihninizde meydana gelen değişiklikleri kabul etmek, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek, açık iletişim kurmak ve duygusal bağınızı güçlendirmek, cinsel yaşamınızı sürdürmenize ve geliştirmenize yardımcı olur. Yaşlanma süreci, cinselliğin sonu değil, aksine yeni bir başlangıç ve keşif dönemi olarak görülmelidir. Bu dönemi, hem bireysel hem de çift olarak, cinsel yaşamınızı zenginleştirmek ve tatmin edici kılmak için bir fırsat olarak değerlendirmek, yaşamınıza daha fazla mutluluk ve tatmin katacaktır. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.